Ya seni pompanla edeyim ben ya.
I was like, I'm getting this guy.
İtin evladı ya.
Alacağım seni Furkan, sıkıntı yok.
Almak değil de abi yani. Pompalı oyundan kaldırsınlar artık ya. Ben bıktım ya.
Bıktık ya.
<laughs>
MP7 adama var ya 30 mermi boşalt.
Yeter ya.
Bık. Yeter ya.
<laughs>
Bıktık ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Başka bir Warzone videosuyla karşınızdayım. Eğer kanalımı ilk defa görüyorsanız ve ziyaret etmişseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Loadoutlarımı merak edenler için hemen buraya bırakıyorum. Ayrıca açıklamalar kısmında Discord kanalımız mevcut. Eğer bizimle oynamak isterseniz oraya gelebilirsiniz. İyi seyirler.
Wow. Sol kapıda 25 kişi var, haberiniz olsun. Çatıya da bir ekip düştü.
Tokatlarım seni it. Kime vurduğunu sanıyorsun sen?
Başım belada.
Bak! Adam karşına çıkacak Ömer.
Abi takım toparlan.
Abi hiç toparlanacak durumda değilim. Öldüm öldüm. Allah belanı versin.
Furkan bekle. Down.
Aldım ben Karaman'ın.
Okey, sen de. O yakın sıkan çatı. Haberiniz olsun.
Burada armor yok mu ya?
Plate attım 3. Attım. Sıkma abi sağa sola. Adamlar gelecek.
Çatıya düşmez değil mi? Düşmez.
Evet, öldüm ben. Teşekkür ederim.
Al abi. Abi arkada
Arkadan da mı atıyorlar ya?
Arka var. Ben az önce arkaya sıkıyordum zaten. Pencere şeyin işaret ettiği Furkan'ın.
Buradan çıkmamız lazım.
armor lazım.
Armor iki tane atıyorum yere.
Atsana sana.
Vay lan. Arka saldı bizi.
Arabaya binelim. Aa, karşımda. Yatıyor lan o it.
Down abi bire.
Achso, wir sind im Viereck, gell? Scheiße.
Bir tane daha geliyor. Tam üst.
Üstünde mi?
Şurada içeride. Oynayamıyorum abi, armorum yok.
Ben UAV buldum beyler.
Abi 60 FPS.
UAV basabilirim.
Aç abi.
Gördünüz.
Soldan gelenler var.
Sol bende, sıkıntı yok.
Ben bir kolsuzum ya.
Onun arkadaşları gelecek yalnız. Bakıyorlar.
Aşağıda abi, o çıkacak dışarıya, ölecek.
Aşağıda mı? Evet, bizimle aynı hizadalar. Darla lan itlere. Geliyorum. Çok darlama. Çok da rush yapma. Üste çıktılar. Sen nasıl yüksekti lan onlar?
Anlıyorum abi.
Hepsi paket.
Paket abi.
Takım niye dört farklı yerde?
Berkay sen neredesin?
Abi bu taciz altındayım abi. Oynatmıyorlar beni. Yardım ederseniz çok sevinirim.
Oğlum oraya gelene kral var içeride. Neyse gidelim Berkay'a.
Abi üzgünüm. Aa, her taraftan bastılar abi.
Neyse krala. Krala krala.
Kralı bırak, para gelsin.
Kral bizimle hizada.
Pusuyor pusuyor pusuyor. Kırık abi.
Kaçırdın lan adamı.
Abi ölü ya bu. Tamam. Ulan ulan. Ulan kral. Ulan kral.
Üstteki down. Kulümü alamadım.
Şuradan bakıyor Ömer. Merdivenden.
Orayı göremiyorum abi.
Bir tane daha var burada.
Hemen solunda Berkay.
Ben kulaktayım kanka.
Ya, Emrah Karaman hemen solunda.
Hayvan adam. Aynen hayvan gibi adam.
Bravo.
Eline sağlık. Bounty'yi açsana aşağıda.
Gideceğim kanka bir dakika. Bir loot yapayım.
Öldü mü abi burası?
Satchel'ları var mı onların?
Öldü öldü. Vardı bir tane aldım.
Ha.
Başka görmedim. Şunun lootuna bir bakayım.
Birini gördüm dışarıda ha. Çok güzel be.
Abo naman.
Nereden vurdu abi seni?
O nereden çıktı ya? Market market.
Abi biraz bir
Birini nakladım da. Uzak da sıkıyor bana. Ya sen kimsin ya?
tanesi daha kırık. Kırık. Down.
Bir daha vurdum adamı gelip. %60 %70 civarında kullanıyor.
Kes lan.
Alan geliyor. Vurdunuz değil mi o adamı?
Bir tane vurdum abi.
Furkan deneyebilir misin? Deneyemezsin, adam gördü.
Buradan.
Kırık.
Öldü o ya.
Furkan beni denesene kanka. Furki. Helalsin lan.
Lan adam var.
Önünde mi?
Helal.
Sen ne yapıyorsun?
Bunlar Türk ya. Turkish Soldier.
Ben para attım arkama. Nereye gidiyorsunuz?
Abi burada shop yok ki abi. Pardon abi, sorry.
<laughs> Adamı getirdim buraya kadar.
<laughs> Neyse.
Öldürdün beni, öldürdün Furkan senin ben.
Kırık abi, kırık.
Nereden? Nereden? Live.
Live veriyorum. Live veremiyorum abi burada.
Ben görmedim bile.
Şu taraflar.
Neredesin lan?
Armor'um yok fazla.
Ha? Kim ateş etti oğlum bana? Şurada adam. Kamyonun dibinde.
Etine yiyordu bir de ha.
Tam kamyon işaretini kaldır abi.
Kamyonda.
Arkadaşın saldı çocuk korkudan. Down herhalde biri.
Abi çok kalabalıklar onlar.
Abi bir down var burada.
3 kişiler. Yani 3 gözüküyor. Kaçıyorlar arka tarafa doğru.
Arkaya açıldılar. Birinin armoru kırıldı.
Bir tane down var.
Bir tane daha down var. Son ayakta kalan herhalde o.
Pizda mătii.
Evet.
Tamam, armor almama gerek kalmadı.
<laughs>
Recon mu yapmaya gelmiş bu sığırlar buraya?
Rakibin loadout'ıyla oyun bitirmek keyif.
Severiz.
Vereyim mi benim silahları?
Yok yok. Açtım bir evi. Diğerini ne zaman isterseniz söyleyin.
Down var abi markımda.
İkinci katta bir adam daha var. Yapıştıralım onlara. Furkan.
Okey.
Yapıştıralım. <laughs> Zıplatalım onu.
Semtex, Memtex. Alt katta onlar ama.
Biri arkada, işaretledim, verdim live'ı. Arkadakinin armoru kırık. Önüne çıkacak.
No, no.
Oo, ev sıkıyor bana, ev sıkıyor, ev sıkıyor.
Come cazzo ha fatto?
İkinci katta.
Nerede?
Buradaydı en son.
Down abi bu da.
Live'ımda vardı.
O bir şeyle atıyor ama güzel atıyor.
Ano.
Şey dal abi ona. Kaldır ona.
Rezledi.
Sanlı.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, yapıştırdı biri. Bir tane daha var burada.
Aa yan tarafta, yan tarafta, yan tarafta hemen.
Karşıdaydım.
Burada.
Nereye gitti lan bu?
Burada.
Bir evi açtım.
Ya seni pompanla edeyim ben ya.
Ah be.
I was like, I'm getting this guy.
İtin evladı ya.
Alacağım seni Furkan, sıkıntı yok.
Almak değil de abi yani. Pompalı oyundan kaldırsınlar artık ya. Ben bıktım ya.
Bıktık ya.
<laughs>
MP7 adama var ya 30 mermi boşalt.
Yeter ya.
Bık. Yeter ya.
<laughs>
Bıktık ya.
Bu ne yapıyor lan?
Furkan aldım. Ben alacağım abi, sal.
Aldın mı?
Aa tamam, UAV aldım ben. Self aldım ya da ya.
Okey.
Oyunun sonu lan.
Bravo abi.
Hiç acımam, self alırım. Hepiniz ölün, ben kurtulacağım.
Mükemmel.
Mükemmel bir atlayış.
Oo çok açtı.
Aa, enemy açtı ama o olmadı.
Enemi açtı, beni görüyor. Furkan'ı görüyor.
Enemy açtıysa biz de altta kalmayalım.
Gayet güzel.
Bir şey değil mi? Bak.
Furkan yat yat. Yat oğlum yat.
Hepsi 11 numaralı hangarda.
Kanka şuraya alayım dedim ya.
11 numaralı okey.
Ben burayı aldım, buraya yatacağım.
Yat Furkan.
Ben damage kasıyorum şu an.
Alana sokmayın abi onları.
Şu sağımızdaki sağdan oynuyorlar bak
Sağda da var. Sağ
O hangara
işaretledim.
sallanıyor.
bakıyorum.
Aa bakıyor,
Down biri.
Soldaki hangara bakıyorum.
sniper var.
Arkadaşını tutuyor.
Nereden gireceksiniz?
Ulan VLK'm olsa.
Bir tane daha down var. Bir tane daha down var.
Neresi kanka? Live ver.
Son adam.
Emre abi adam 11'in üstünden gelecek.
Verdim ayarı.
Gelsin, nereden geliyorsa gelsin.
11 üstü ya da solundan gelecek. Sağda hiç kimse yok.
Bina kaldım Furkan. Airstrike'la.
Abi soldan taşlar oynadılar.
O self'le kalkan.
Şu taşların arkasındalar abi.
Bir solda var, bir de benim önümde var.
Ben niye göremiyorum oğlum?
Furkan yardım istediğin anda söyle, sana döneyim kanka.
Tamam, orası temiz.
Tamam orası bitti. Bir tane kaldı. O da öldü. Ölmedi, armor kırık.
Nerede?
Live'ımdaki eleman. Live'ımdaydı. Tamam öldürürüm ben şimdi onu.
Down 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 down. O down, o down.
Basma o selfie. Basmadın.
Bir tane adam var.
Şurada abi biri de.
Ne olur finisher. Yalvarırım, stun'ım var finisher.
<clears throat>
Gördüm.
Kanka satmasak mı?
Stunla stunla.
Tamam.
Stunlı stunlı stunlı.
Bir daha stun attım.
Bir daha stunlı, bir daha stunlı.
Bir daha attım. Bir daha stunlı.
<laughs>
Nice hocam.
Aşağılandın.
Helal.
O hangisi ya lan elindeki Berkay?
Felekla yerden buldum, çok hoşuma gitti birader.
Şeyi falan gidiyorum işte, hoşuma gitti.
Yerden buldu, milleti darlıyor onunla. İyi, güzeldi.
Evet abi.
Yakıştı Berkay yazmışlar bak.
Ben sattım. Ah.
Aşağıladı ya adam.